Hepinize merhabalar arkadaşlar. J- e, çikolataları gö- görüyorsunuz. Annemle annemle seçeceğiz arkadaşlar. Oynayacağız zehirli jelibon oyununu. Haydi başlayalım. İlk kim seçiyor?
Sen.
Kapat gözünü. Bakma ama. Tamam, seçtim.
Ben, ben yiyor muyum?
Dur, hayır. Sen de seç. Seçtin mi?
Hı.
Tamam. Haydi.
Güvenli.
Sen sende sıra. Güvenli.
Bakayım. Görmedim. Güvenli.
Güvenli. Hmm. Hmm.
Bakayım.
Ahtapot. Güvenli mi?
Zehirli.
Ya kaybettim ya. Arkadaşlar, annem kazandı. Çok güzel bir oyundu. Tebrik ederim anne. Görüşürüz arkadaşlar.
Ben kazandım.
Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.